Bir filmi seyrettikten sonra kimyanız değişiyor, duygularınız dalgalanıyorsa, hatta bundan sonraki ömrünüzde hayatınızla ilgili bazı şeyleri gözden geçirmeye karar veriyorsanız, işte o film unutulmazlarınız arasına girmiştir diyebiliriz. Büyük ihtimalle Bir Salyangozun Anıları da o filmlerden biri olacak.
I believed in glasses half full and silver linings. Then my glass was shattered.
Bye, Gracie. Bye, Gilbert.
Avustralyalı yönetmen Adam Elliot, yarım asırlık hayatından damıttıklarıyla sinemanın en melankolik karakterlerinden biri olan Grace Pudel'in hikayesini anlatmış. Önce annesini sonra babasını kaybeden ve ikiz erkek kardeşiyle de ayrı düşen Grace, salyangozlara dair ne varsa toplayan bir koleksiyoner. Fakat yıllar içerisinde kendisi içine sığındığı görünmez bir ev inşa ederek ruhunu hapseder ve hassasiyet, kırılganlık, utangaçlık anlamında da bir salyangoza dönüşür. Yönetmen bu müthiş benzetmeyle genç kadın Grace'in en yakın arkadaşı olan 80'lerindeki Pinky'nin ölümü üzerine bir geriye dönük anlatı kuruyor. Grace'in anıları yaşam denilen tuhaf, karmaşık, anlaşılmaz olgular bütününü özetliyor. Filmin kara mizahı zirveye taşıyarak seyircilerin birçok cümlesini not alacağını düşündüğüm insan türüne dair çetrefilli ve ikiyüzlülüğü didik didik eden bir metni var. Pinky'nin bir cümlesi oldukça düşündürücü mesela. Salyangozlar izlerini bırakırlar ancak hep ileriye doğru hareket ederler. Yani hayat geriye doğru hatırlansa da ileriye doğru yaşanır. Peki bu denli övdüğüm film hangi oyuncularla çekilmiş? Dünyanın en zor film yapma tekniğiyle gerçekleştirilen Bir Salyangozun Anılarının karakterleri el emeği göz nuru küçük kuklalar tarafından canlandırılıyor. Bu yetişkin animasyonu bir yıl içinde çok az karşımıza gelen stop motion türünde. Grace'in binlerce objeyle yansıtılan ruhsal sıkıntısı ve karanlığının görsel karşılığına hayran kalacaksınız. Bana göre 2024'ün en iyi 5 filminden biri ve mutlaka Altın Küre ve Oscar ödüllerinde aday olmalı.
Losing a twin is like losing an eye. You never see the world the same way again.
Life isn't about looking backwards, Gracie. It's about living forwards. The worst cages are the ones we create for ourselves. It's time for you to shed your shell.